Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi evrenden bir bakım yapalım. Ama ilk önce evrenden mesaj alacağım ama Rumi'den ne için evrenden, hangi konu hakkında e, evrenden mesaj alalım? Rumi'den hemen iki kart seçeceğim. Hangi konular hakkında evren bize bilgi verecek? Bakalım Rumi bize hemen söylesin. Burada gidişler var. Burada da gelişler var. Demek ki giden kişiler ve gelen kişiler. Evrenden bize bilgi vermesini istiyorum. Bakalım evren bu duruma net söylüyor. Evrenden size mesajlar. Şimdi burada bir müjde var. Burada da bir yerleri terk etmek var. Evet, hemen evrenden mesajları alalım. Şimdi sırasıyla bakalım. Eğer aklınıza bir şey takıldığı zaman arkadaşlar, onu da burada bir soruyla karşılaşırsak tekrardan evrenden mesaj için, soru cevabı için kart seçeceğim. Şimdi inandıkların uğruna ayağa kalkma ve cesaretini hayatına büyük bereketler getirecek. Şimdi eğer gidişler olduysa, bitişler olduysa, bazı yerlerden gittiysen, bu iş olur, aşk olur. Şimdi diyor ki cesaretini topla ve ayağa kalk, bereketler gelecek seninle diyor. Evrenin sana mesajı. Dıştan görünüş sizi yanıltabilir, gerçeğin saklanmasının bir nedeni var. Demek ki bazı gidişler, bazı bitişler olmuş. Her şeyi bilmek zorunda değiliz. Bunun da e, gerçeğin saklanmasının bir nedeni var. Demek ki bazı gerçekler sizden saklanıyorsa çok üzülmemeniz için de olabilir. Ama şunu gerçek gene de bir soracağız. Şu ortada bir kalsın. Ne saklanıyor mesela? Değil mi? Merak ediyor insan. Evet. Taşların yerine oturması için daha fazla zamana ihtiyacım var. Demek ki burada daha tam olarak taşlar yerine oturmamış.
Kozmik akışta senkronizesin. Evet, zaten kozmik akışta senkronizesin. Gayet güzel. Negatif titreşimler farklı, farklı bir bakış açısı gerektiğinden işaret ediyor. Bakın burada bir negatiflik var. Bu, bu konularda, yani gidişlerde bitişlerde farklı bakış açıları kazanın diyor. Şimdi gelen ne geliyor bakalım. Müjdeler geliyor diyor. Durum düzeltmeyi bekleyen bir gizem halinde. Hmm. Durum, burada bir gizem var. Bu gizemi de soracağız. Müjde geliyor da gizem neyin gizemiymiş? Enerjinizi doğru yönettiğiniz ve doğru tarafa yönlendirmenin zamanı geldi. Demek ki burada enerjinizi farklı yerlere harcıyorsunuz arkadaşlar. Doğru yönlere harcayın. Biraz kendinize. Yani kendinize derken e, hani tek böyle hani bencil bir yaşam tarzı değil de belki ne bileyim farklı yönlere de çevirebilirsiniz enerjinizi. Mesela hayvan bakmak, doğada yürüyüş gibi, meditasyon gibi enerjinizi farklı yerlerde kullanın. Şimdi diyor ki geçmişi silip yeniden ayağa kalkın. Kendinizi yeniden yaratın. Küllerinizden daha güçlü olarak doğacaksınız. Evet, sürekli ayağa kalkın diyor bakın. Kozmik enerji olumsuz yanıt işaret ediyor. Bazı konularda kozmik enerji olumsuz. Bunu da soralım. Devam etmek pişmanlığa yol açacaktır. Bunu da soracağız arkadaşlar. Şimdi şu iki kart, üç kart buranındı, bu kart da şuranındı. Hemen soralım. Şimdi diyor ki dıştan görünüş sizi yanıltır, gerçeğin saklanmasının bir nedeni vardır. Şimdi o gerçek neden saklandı? Nedeni neymiş? Bize söyler misin? Ha, şimdi arkadaşlar bazı şeyler bitiyor, bazı şeyler aşkta ya da işte gidişler oldu ya, bitişler. Ya da arka arkalarını dönme, sırt dönme gibi. Şimdi burada diyor ki e, bu hayatınızdaki en önemli anlardan biri, işler hiç olmadığı kadar kolaylaşıyor. Demek ki burada bazı şeylerin bitişi, bazı şeylerin gidişi işlerinizi kolaylaştırıyor da olabilir. Yani bazı konularda. Kalbinizin sesini dinleyin, işaretler eveti gösteriyor. Neye evet mesela? Neye evet?
Şu anda herhangi bir karar vermeden önce tekrar düşün. Dikkatli olmak gerekiyor. Gizli bir sorun var. Soru soruyu çıkartıyor. <laughs> Bu gizli sorun ne Allah aşkına? Bize söylemek istemiyor evren belki de. Size en uygun olanı bulmak için farklı yollar deneyin. Hmm, demek ki size uygun olan bir yol değil bu gittiğiniz yol. İş olur, aşk olur ya da başka bir konuyla ilgili farklı yollar deneyin diyor. Tutku ve pozitiflik yayıyorsunuz. Tamam, güzel. Pozitiflik yayıyorsunuz. Sonuçta burası düzelecek. Şimdi burada devam etmek pişmanlığa yol açar. Neye devam etmek? Şimdi diyor ki uyumlu bir pozitif enerji etrafınızı sarıyor. Mevcut durum olumsuz titreşimler sarmış durumda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Tam siz olumlu ve pozitif böyle bir şey yaydığınız zaman burada etrafınızdaki insanların belki enerjisinden kaynaklı bu mevcut durum olumsuz titreşimler alıyor ya da düşüncelerinizden kaynaklı da olabilir arkadaşlar. Düşünceniz belki bir olumsuza düştüğü için olumsuzu, olumsuz titreşim çekiyorsunuz kendinize. Ee, bundan kaynaklı bir şeyler yaşanıyor gibi. Kendinizi bu enerjiden arındırmanın ve kurtulmanın zamanı geldi. Bakın, olumsuz titreşimler alıyorsanız bu kötü enerjilerden kurtulmanın zamanı geldi. Kötü düşüncelerden ya da. Ya da sizin enerjinizi aşağı çekenlerden uzak durmanız ve arınmanız gerekiyormuş. Ya da olumsuz düşünce kalıpları gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi durum çözülmeyi bekleyen bir gizem. Şimdi melekler diyor ki bu akıllıca bir seçim olmadığını söylüyor. Neymiş o akıllıca seçim? Yolunuzun pozitif enerjiyle aydınlanıyor. Seçim ne? Ruhlar şu anda tüm gerçeklere sahip olup olmadığınızı soruyor. Şimdi hmm, demek ki burada meleklerin size bazı şeyleri diyor ki sen bir düşün bakalım hangi gerçeğe sahipsin?
Sen ilk önce kendi gerçekliğini bir bul diyor. Ondan sonra diyor başkalarının gerçeklik algısını düşün ya da e, konuş diyor. Burada melekler size e, şu anda bir seçim yapmanın doğru zaman olmadığını söylüyor. Evren. Şimdi şuna bakalım. Kozmik enerji olumsuz bir yanıta işaret ediyor. Peki bu olumsuz yanıt neyle alakalı? Şimdi acele etmene gerek yok. Bir şeyleri zorlamana da gerek yok. Beklentiler mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Demek ki burada beklemek gerekiyor. Zorlamayacaksınız hiçbir şeyi. Akışa bırakın kendinizi. Ee, tabii hiçbir şey de yapmayın demiyoruz ama demek ki bazı şeyleri zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Bir zamanlar görmezden geldiğiniz tavsiyeleri, ön sezileri tekrar değerlendirin. Şimdi ön sezilerinize, sezgilerinize güvenin burada arkadaşlar. Sezgileriniz zaten size yol gösteriyormuş. Peki son bir kart seçelim. Mevcut durumun değişkenliğini benimseyin. Bakın durumunuz, belki mevcut durumunuz değişkenlik gösterecek. Bu değişkenliği kucaklayın. Yani bu değişikliği, hayatınızdaki değişikliği, herhangi bir şeyi, belki aniden bir kayıp yaşadınız, belki herhangi bir şey oldu, ayrılığa maruz kaldınız, işinizden oldunuz, maddi açıdan sıkıntıya düştünüz. Demek ki burada bu mevcut durumun değişkenliğini benimseyin. Yani hayatta her şey değişebilir. Siz de değişiyor olabilirsiniz, değişmiş olabilirsiniz. Bu durumu benimseyin artık diyor. Yani durum bundan ibaretmiş. Evren bize böyle söyledi arkadaşlar. Evet, evrenden mesajlarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğen, hype yapmayı unutmayın. Abone olarak dinlerseniz de çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.